Ekmek getirdiler mi? Nerede o? Ha getir, tamam. Yusuf Asal göndermiş onu. Buraya mı koyduk? Bunun içinde, tamam, onu çıkarak. Ablam buyur.
Ben de ihtiyacım var.
Ne ihtiyacın var?
Elbise, ayakkabı.
Tamam, 5 dakika otur ablam. Şurada oturuver, şöyle kenarda otur. Ha?
Şunlar çıksın.
Ha onlar tamam. Arkadaşlar bu orayı boşaltın artık. Gelen bu muydu? İkisi mi? Ha?
Taze ekmek.
İki, dün. Tamam bizim Yusuf Asal'ın ekmeği bunlar ya. Onu diyorum ben. Tamam, Allah kabul etsin. Gördük gördük yani. Oraya koy sen, onları dağılacak. Ver kardeş. İyi misin? İyi. Ne istiyorsun? Şuna bir tane meyve suyu getirsene Hasan emmi. He he, bebeğe meyve suyu getir. Bebeğe şimdi he? Tamam.
Elbise çıkar.
Hangisinin, çocuk için mi elbise? Senin için.
Bir tane çocuk var yeter. 3 yaşında Bir de 2 yaşında var.
4 tane mi? Sen ölçülerini biliyor musun?
Biraz kısa.
Tamam, sen şimdi bak bu ablalarınla beraber, kardeşlerinle beraber. Ebru ekmek yemeği bırak. Hadi işinize bakın. Hadi ilgilenin bakalım şu kardeşimle, şu var ya, şu küçük kardeşimle bir ilgilenin.
Tamam, boncuğa şimdi.
He, hepsinin elbiselerini tedarik edin. Ya bir yandan geliyor, bir yandan gidiyor ablam yani. He, ne çıkarsa. Bu yeni gelenleri de bugün el elden bir açıp da düzlemek lazım ya. Ekmeklerimiz de var. Arkadaşlar bugünkü ekmeğimizin bir kısmı Yusuf Asal'dan, onun annesine, babasına, Duran emmiye, bütün ölmüşlerimize Allah rızası için El Fatiha.